Merhaba arkadaşlar, ben Berika Öner. Mersin Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde kickboks antrenörlüğü yapmaktayım. Bugün size kickboksun tarihçesi, nasıl yapıldığı, branşları hakkında kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Kickboks, karate, Thai boks, Batı boksunun geliştirilmesiyle oluşturulan, kendini savunmak amacıyla yapılan bir tür dövüş sporudur. Kickboks kendi arasında 7 ayrı branşa ayrılmıştır. Ben branşları anlatmadan önce vuruş yerlerini size göstermek istiyorum. Üst seviye suratta yüzün ön kısmı ve yan kısımlarına tekme ve yumruk atılmaktadır. Beden kısmında ise ön taraf, göğüs yani karın ve yan taraflara tekme ve yumruk atılmaktadır. Alt seviyede ise kalça bitimi ile diz kapağı arasına low kick vuruşlar yapılmaktadır. Tabii ki bunlar branş branş fark ediyor. Her branşta bunlar yapılmıyor. Şimdi ben size point fighting ile başlayayım. Kademe kademe tek tek anlatacağım. Şimdi kickbox branşları dördü tatami'de, üçü de ringde yapılmaktadır. Ve ben size önce tatami'de yapılanlarla başlayıp yavaş yavaş sertliğine göre ring sporuna devam edecek şekilde anlatacağım. Point fighting ile başlayayım ben size. Point fighting, teknik ve hızın daha çok önemli olduğu, en çok skor puanının alındığı, hıza dayalı bir, seriliğe dayalı bir branştır. Bel yukarısından bel aşağısına vuruş yapılmaz. Bel yukarısına az önce tarif ettiğim yerlere vuruş yapılır. Diğer branşlardan tek farkı surata kroşe ve aparkat vurulmamaktadır. Kuralı olarak. Ve tatami'de yapılmaktadır. Müzikli forma gelince, müzikli formda seçilen uzak doğu müzikleriyle bir veya birden fazla kişiye karşı dövüş hayal edildiği silahlı veya silahsız çeşitli puan kurallarına uyarak yapılan bir branşımızdır. Yine tatami'de yapılmaktadır. Light contact'a gelince, light contact'ta point fighting'in bir üstü, yani yine hafif temas, bizim terimlerimiz zaten İngilizcedir. Light, hafif, kontak temas demektir zaten. Hafif ve iyi kontrolle yine belden yukarı vuruşların olduğu point fighting'e kroşe ve aparkatın eklendiği biraz daha sert olan ona karşı hafif temas ama hani point fighting'den farklı olarak söylüyoruz.
Tatami'de yapılan bir branşımızdır. Şimdi bunun bir üstüne geçelim. Full contact. Full contact tam temas adı üstünde full contact. Vücutta belden yukarı bütün sertliğin, bütün sporcunun bütün gücünü maçta verdiği, enerjisini verdiği bir branş. Belden yukarı ve knockout olayının olduğu ve hakemin kronometreyi durdurmadığı bir branşımızdır. Her şey var zaten. Vuruşlar yine az önce gösterdiğim gibi belden yukarı bütün sertliğin, yani omuzdan bütün kuvvetin abanarak verdiği bir branşımız. Bunun bir üstü low kick. Yine ringde yapılan full kontağa ek olarak belden aşağı, yani bacak vuruşlarının yapıldığı ve bacak vuruşlarının daha çok puan getirildiği bir ring sporumuzdur. Ring branşımızdır. Low kick en çok işte dediğim gibi az önce gösterdim de zaten kalça bitimiyle diz kapağı arasında vurulan vuruşlarımızdır. K1 kontağa gelince K1 kontak yani K1 diye de söyleniliyor. Bu da full contact, low kick ve buna ek olarak dirseğin olmadığı ama dizin olduğu belli bir kurallı olduğu yine ringde yapılan bir biraz daha sert olan bir sporumuzdur, branşımızdır. Bir de son zamanda eklenen kick light. Kick light da yine tatami'de yapılmaktadır. Full contact, point ve low kick'in karışımı. Tatami'de ama sert bir şekilde değil. Az önce point'i anlattım zaten sizlere. Point sert bir şekilde yapılmıyor. Hafif seriliğin olduğu, seriliğini oradan alıyor. Full kontakta bel vuruşları yapıyor. Aynı kurallara benziyor. Low kick yine en çok low kick, yani bacağa vurulan tekmelerin daha çok puan getirdiği bir branşımızdır. Yani biraz kısaca toparlamak olursa 4 tane tatami, 3 tane ring sporumuz vardır. 4 tatami sporumuzdan point fighting, müzikli form, kick light ve Light contact, ring sporlarımızda full contact, K1 ve low kick bulunmaktadır. Tatami sporlarında hakem durdurabiliyor çünkü serilik var. Puan vuruşları en çok skorun olduğu vuruşlardır ama ring sporlarında hakem kronometre durdurmaz. Yani az önce knockout olaylarının, yani knockout'ın olduğu daha çok ve sertliğin olduğu branşlarımız tatami ring sporlarında olmaktadır. Şimdi biz bireysel spor ama yakın temas branşı olarak sözlü olarak anlatmayla yetinebiliyoruz. Çünkü belli malzemelerin olması gerektiği, evde kısıtlı olarak yapılabilen bir spor branşı kickbox. Ben size biraz guard duruşundan bahsetmek istiyorum. Guard duruşunu size böyle hafiften bir öğretmeye çalışayım. Bizde ters guard ve düz guard denilen iki guard vardır. Ters guard solakların olduğu guard, düz guard sağlakların olduğu guarddır. Şimdi sağlakların olduğu, yani bizim düz gardımızı size göstereyim. Birazdan da ters gardı göstereceğim arkadaşlar. Genel olarak bir bilgi olarak anlatıyorum. Çünkü anlatmakla olacak bir şey değil bu spor. Çünkü birebir aktif olarak kum torbası, işte paintball, bu tarz malzemelerle olması gereken bir branş. Elimden geldiğince size böyle hafif hafif anlatacağım. Gardımızı önce gard duruşuyla başlamaktayız. Gardımızı almak için sol, ben düz gard için söylüyorum arkadaşlar, solaklar için demiyorum. Sol ayak hafif önde, parmak uçları karşıya bakacak şekilde, parmak uçları karşıya bakacak şekilde şu şekilde duracaksınız gardınızı almak için. Anlatabildim mi? Gard böyledir. Ters gardda da yine sağ hafif önde, dirsekler yine aşağı bakacak. Bu şekilde gardınızı alacaksınız arkadaşlar. Ne çok eğileceksiniz, ne çok dik duracaksınız. Gardınız, omuzlarınız, çenenizi kapatacak şekilde almaya çalışacaksınız. Biraz size gard yürüyüşünden bahsedeyim. Gard yürüyüşünde de rakibe yürüyüştür. Maçlarda zaten gard yürüyüşünü yapamadığınız sürece rakibe Çok şekilde nasıl desem hamle vermiş oluyorsunuz. Gard yürüyüşünde sol adımı atıyorsunuz. Sol adımı attığınızda emin olduğunuz zaman sağ adımı atıyorsunuz yani. Sağ adım, sol adımı attınız ardından sağ. Sol adımı attınız ardından sağ. Ters gard içinde hani sağ öndeydi ya. Sağ adımı attınız, adımı sağlam bastınız ardından sol. Sağ adımı attınız ardından sol. Sağ adımı attınız ardından sol. Bu gard yürüyüşüdür. Size biraz yumruk tekniklerinden bahsedeyim. Zaten 3 tane yumruk vardır, yumruk çeşidimiz vardır. Boksla aynı zaten. Direkt yumruk, kroşe yumruk ve aparkat. Tekme çeşitlerimiz oldukça fazladır. Yine söylüyorum, yerimiz, imkanımız kısıtlı. Bunu anlatmak için karşılıklı iki kişinin karşı karşıya gelerek bunları anlatması gerekiyor. Arkadaşlar, tekmeleri anlatmak için uygun bir ortam, malzemelerin olması veya bir kişinin olması gerekiyor. Biz ev ortamında bu sporu anlatabileceğimiz en uygun şekliyle sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle kickbox gibi dövüş sporlarının alan ve malzeme eksikliği olduğu takdirde anlatması veya uygulanması zor bir spordur. Spor branşlarıdır. Muay Thai olsun, işte kickbox, karate, tekvando gibi, wushu gibi sporlarımız. Ben elimden geldiğince naçizane sizlere anlatmaya çalıştım. Sürçülisan etmişsem affola. Heyecanıma verin arkadaşlar. Elimden geldiğince ev ortamında bu sporu sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah bu koronavirüs biter de herkes spor salonlarında rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla uygulamalı, eksiksiz ve tam olarak yapmak nasip olur inşallah. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.